Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu gördüğünüz kabartmalı örgü modeli nasıl örülür onu anlatmak istiyorum. Hepimiz kolay ama gösterişli modelleri çok severiz. Bu da onlardan biri. Yapılışı hem çok kolay hem de bakın gerçekten çok güzel gösterişli duran bir örgü modeli. Modelimizin şöyle arkasına da bakalım. Bu modeli aklınıza gelebilecek her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden modelimizin yapım aşamasına hep birlikte geçelim. Şimdi öncelikle ilmeklerimizi atarak modelimize başlıyoruz. Modelimizin ilmek sayıları altı ilmek ve katlarından oluşuyor. altı ilmek ve katları ilmeklerimizi attıktan sonra en sona şişimize dört tane daha ilmek ilave ediyoruz. İlmek sayılarınızı sizler de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Modeliniz bu şekilde tam denk gelecektir. Şimdi ilmeklerimi atarak dönüyorum. İlmeklerimi attım ve birkaç sırada lastik örgü olarak ördüm. Şimdi en son ön yüzde lastiğimi bir sıra ördüm. Modelimiz örgümüzün arka yüzünde kuruluyor. Şimdi örgümün arka tarafına geçtim. Öncelikle kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. Devamındaki iki ilmeği düz örüyorum. bir ve iki. Kenar ilmeğini aldım. iki ilmek düz ördüm. Şimdi sıradaki ilmeği ters örüyorum. Bir tane ters ilmek ördüm. Şişime bir ilmek doladım. Bir tane ters ilmek ördüm. Bir doladım. Bir ters ilmek ördüm. Bir doladım. Toplam dört tane ters ilmek örüyoruz. Dördüncü ters ilmeğimi de ördüm ve ilmeğimi doladım. Araya iki tane düz ilmek ördüm. Yine bir ters ördüm, bir doladım. İkinci ters ilmeğimi ördüm, bir doladım. Üçüncü ters ilmeğimi ördüm, bir doladım. Dördüncü ters ilmeğimi ördüm ve bir doladım. İki tane düz ilmek örüyorum. Yine bir ters, bir doladım. İkinci tersimi ördüm, bir doladım. Üçüncü tersi ördüm, bir doladım. Dördüncü ters ilmeği ördüm ve bir doladım. İki ilmek düz örüyorum.
Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün arka tarafında modelimizin kurulumunu bu şekilde yapmış olduk. Şimdi çevirdim. Örgümün ön tarafına geçtim. Burası modelimizin ön yüzü olacak. Öncelikle kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. Bakın burada iki tane ters ilmeğim var. Bunları ters örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek ters. Şimdi burada doladığımız ilmeklerimiz vardı. Araya dört tane ters örmüştük. İlmekleri, doladığım ilmekleri serbest bırakıp ördüğüm ilmekleri şişime alıyorum. bir, iki, üç ve dört. Arka tarafta ters örmüştük. Ön tarafta düz görünüyorlar. dört tane uzunca ilmeğim oldu. Bu arada ipimin arkada kalması gerekiyordu. İpimi örgümün arkasına alıp bu şekilde oldu. Şimdi son iki ilmeği sol şişime alıyorum ve ikisini düz olarak örüyorum. bir ve iki. Burada iki tane örmediğimiz ilmeğimiz kaldı. Şimdi ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Örmediğim ilmekleri bıraktım ön tarafta, ördüklerimi arka taraftan şişime taktım. Ve önde kalan iki ilmeği de sol şişime aldım. Onları da düz olarak örüyorum. Bakın ilmeklerimiz bu şekilde yer değiştirmiş oldu. Şimdi tekrar yapalım. Önce iki tane ters ilmeğimizi örelim. İpi örgümün arkasına alıyorum ve doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum. bir, doladığım ilmeği bıraktım. iki, üç ve dört. dört tane uzunca ilmeğim oldu. Şimdi sondaki iki ilmeği önce düz olarak örüyorum. Şimdi ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Buradaki iki ilmeği ön taraftan sol tarafa alacağız. Ördüğüm ilmekleri bakın arka taraftan şişime taktım. Önde kalan ilmekleri de sol şişime alıyorum. Bunları örmemiştik. Şimdi bunları da düz olarak örüyorum. Yine aradaki iki tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi örgümün arkasına aldım ve önce ilmeklerimi serbest bırakıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört ilmeğim oldu. Sondaki ikisini düz örüyoruz.
Ve şimdi ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Çıkardım. Ördüğüm ilmekleri arka taraftan sağ şişime, örmediğim ilmekleri de ön taraftan sol şişime alıyorum. Ve onları da düz olarak örüyorum. İki tane ters ilmek ve kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Görüntümüz bu şekilde. Örgümü çevirdim. Örgümün arka tarafına geçtim. Örgümüzün arkasında sürekli aynı işlemi yapıyoruz. Bakın ne yapmıştık? Önce kenar ilmeğimi alıyorum. Burada iki tane düz ilmeğim. Bunları düz olarak ördüm. Ters ilmeklere geldiğimde ilk ilmeği ördüm, doladım. İkinci ilmeği ördüm, doladım. Üçüncü ilmeği ördüm, doladım. Dördüncü ilmeği de ördüm. Bir kez daha doladım. Bakın arada iki tane düz ilmeğim var. Onları yine düz olarak örüyorum. Ters ilmeklere geldiğimde ilmeklerin kendilerini ters örüp aralarına da ilmek doluyorum. Son ters ilmeği ördüğümde yine ilmeğimi doladım ve iki tane düz ilmek ördüm. Bakın yine ters ilmeklere geldim. İlkini örüyorum, bir ilmek doluyorum. İkinciyi örüyorum, bir ilmek doluyorum. Üçüncüyü örüyorum, bir ilmek doluyorum. Dördüncüyü de ördüm, bir ilmek doladım. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Modele dahil bunlar. Bir de kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün arka tarafı. Şimdi çevirdim. Örgümüzün ön yüzüne geçtik. Hemen model üzerinde de bakalım. Bakın modelimiz bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa şeklinde ilerliyor. O yüzden şimdi bir önceki sırada sola doğru yatırmıştık ilmeklerimizi. Şimdi bu sırada ise sağa doğru yatıracağız. Nasıl yapacağımızı birlikte görelim. Şimdi öncelikle kenar ilmeğimizi örmeden alarak sıraya başlıyoruz. Bakın iki tane ters ilmeğimiz var. Onları sürekli ters örüyoruz. Zaten bu şekilde ilerliyor. Doladığımız ilmeklere geldiğimizde ipimiz bu sefer bizden tarafta olacak. Doladıklarımızı serbest bırakıp ördüğümüz ilmekleri sağ şişimize alıyoruz. Yine dört tane uzunca ilmeğimiz oldu. Sondaki ikisini sol şişime alıyorum. İpimi ön taraftan geçiriyorum. Ve iki ilmeği düz olarak örüyorum.
Bu sefer bunları ön taraftan geçireceğimiz için önce arkadaki ilmekleri, iki ilmeği örmediğim iki ilmeği sol şişime aldım. Öndekileri serbest bırakıp ön taraftan şişime geri takıyorum. Bakın ilmeklerimiz bu tarafa kaydı. Şimdi buraya aldığım ilmekleri de düz olarak örüyorum. Bakın modelimiz burada oluştu. Aradaki iki ilmeği ters olarak örüyorum yine. Doladığım yere geldiğimde doladığım ilmekleri serbest bırakıp ördüklerimi şişime takıyorum. iki, üç ve dört. dört tane uzun ilmeğim oldu. İpim de arkada kaldı. Onu tekrar ön tarafa alalım. Önce sondaki iki ilmeği düz olarak ördüm. Şimdi nasıl yapmıştık? Burada atladığımız iki ilmeği arka taraftan şişime takıyorum. Ördüğüm ilmekleri de ön tarafta. Buradaki iki ilmeği de düz olarak örüyorum. Araya iki tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi bakın doladığım yere geldiğimde doladıklarımı bırakıp ördüklerimi alıyorum. Sondaki iki ilmeği önce düz örüyoruz. Atladığımız iki ilmeği arka taraftan şişime taktım. Diğerlerini de ön taraftan şişime aldım. İki tane ters ilmek, bir de kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Bakın modelimiz sağa doğru yattı. Bundan sonraki sırada da tekrar altta yaptığımız gibi sola yatıracağız. Bir sola bir sağa şeklinde hemen diğer örneğimize bakalım. Bu şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi yapılışı çok kolay ama çok şık, çok gösterişli duran bir örgü modeli. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.